Merhaba arkadaşlar. Ve Argeis abi benim videoma yorum yapmış. Çok teşekkürler. Ee, Ark ikinci bölüm bölümdeyim ama tabii ki o dünyamı kaydetmeyi unuttum. O dünya silindi yani. En baştan başladım. Video dışı biraz kazma falan yaptım. Daha yapamadım bir şey. Devam ki.
Tek başıma yaşadığımda da böyle
Şimdi bunu onarmalıyım şimdi. Odun lazım. Burası taş adası olduğu için burada odun olmaz fazla.
Labne bitmiş yani nasıl yapmış?
Hmm. Doğuda gitsem mi? Kaç level? kırk olmaz. Hmm. Pirana yoktur inşallah.
Ha, ne, ne sürüyordun? Bununla mı sürüyordun?
Pirana mı? Pirana. Öleceğim. Hayır. Öldüm. Tamam inşallah gitmiyordu galiba. Kötü yerde doğdum ya. Tamam burası iyi. Tamam. Bu ne? Drop. Devam. Videoyu az önce yine yanlışlıkla kapattım. Odun lazım. Hmm, tamam tahmin edebiliyorum artık. Ne? Taş lazım. Hemen. Tamam. Level atlamışız. Hmm. Dayanıklılık, dayanıklılık birazcık lazım. Hmm. Lan ne? Yanlışlıkla yeni bir tane kazma yapmışım. Ama on beş zaman boşuna gitti. Jukları seç diyor. Meyve ye diyecek. Görevlerin hepsini biliyorum. Eskiden oyunu acımasızken T-Rex eğitmeye çalıştım. Eğitemedim. Öldüm. Tüm eşyalar gitti. Yani e, bir yıl falan bıraktım arka sinirden. Ama çok eskiden de.
Argeis abi yine çok teşekkür ederim. Videoma yorum yapmışsın. Ve görüntülerimi alırsa video çekiyorum bu arada. İzlenmezse video, yeni video gelmiyor. Hmm, like beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Tabii yeni video attığımda da haberdar olmak için abone olup e, bildirimleri açabilirsiniz ve tehlikeli hayvan diyor. Therizinosaurus. Yo, Baryonyx var. Gelmiyor değil mi? Tamam. Gelmiyor. Arada bir konuşmamazlığım var. Çünkü yeniyim.
Ne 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 lan?
Önceki videoyu izlemeyecekseniz izlemeyi unutmayın.
Viyana mı Deniz?
Hmm.
Milina.
Birkaç meyve ye diyor.
Liman. O denizin
Ah, yemseydim keşke bunu. Biraz su içtik görev geldi. Su içtim. Oyun dondu az önce. Level atlayıp geliyorum.
bugün kayıt attıracağız. Bugün yıkınak.
Level atladım. Tamam tamam. Yine dayanıklılık. Çoğunlukla Dilo saldırırken dayanıklılığım düşüyor. Sonradan ölmem de oldu. Ah. Video şu, şu şeyi drop'tan bunu çıkartmıştım. Yapabiliyorum. Taşın şeyi lazım. Çakmak taşı. Kamp ateşi. Ne? Kamp ateşi yeteneğini olacak diyor. Tamam. Kamp ateşi şeylerini toplayacak. Eşyaları. Bu arada fazla yüksek sesle konuşmuyorum. Çünkü hastayım. Havalar soğuk olmaya başladı. Hmm. Tamam. Odun istiyordu galiba. Yok, taş istiyormuş. Ne? Hı. Buradan hemen taş toplayalım. On taş gerekiyor. Ve videomu ilk izleyen kişi on bin abonesi olduğu için yemek yiyordum, ağzımdan çıktı o yemek. <laughs> Çok sevindim. En sevdiğim YouTuber Argeis abi. Dayanıklılığım düşmeye başladı. Ve tehlikeli hayvan var. Büyük ihtimalle de Raptor var. Raptor.
E, şu Parasaurolophus'un kuyruğu sandım. Şunun kuyruğunu. Hmm, kanka şey, şey topluyor. Taş istiyor. Drop gelmiş bu arada. Drop'u alalım hemen. Tamam. Hmm, drop. İkisinden inşallah ok seti vardır. Bir ara on sekiz bayıltıcı ok vermişti. Hadi be. Geldi mi tam? Açamıyorum. Nasıl? Hmm, böyle yapalım. Hmm, olmuyor. Hadi. Olmuyor. Geldi mi bilmiyorum ki drop. Belki şu ağaç yüzündendir. Açılmıyor. Olmuyor. Aa, on beş seviye gerekiyormuş. Görmedim. Büyük ihtimalle yay şeylerini veriyordur. Bana taş lazım. Hiç çıkmıyor ki taş. Onlar. Taş kaç? Altı. Taş çok lazım. Balta yaptıktan sonra zaten taş gerekmeyecek. Çünkü baltadan çok fazla geliyor. Hadi. Son bir taş be. <clears throat> Hadi. Tamam. İki odunum gerekiyor. Tamam. Yaptım. Tamam, devam. Balta yaptım. Hmm, tamam. Artık işimiz kolay olacak. Çünkü bakın hemen taş geliyor. Çakmak taşı daha az geliyor baltada. Kazmada da daha çok çakmak taşı geliyor. Hmm, demir hangisinde daha çok çıkıyor onu bilmiyorum ama benim bildiğime göre kazma. Hmm, şimdilik. Ben bu haritada oynuyordum galiba, bakayım. Aa, ben bu haritayı biliyorum. Buralarda Spino çıkıyor. Yani biraz tehlikeli.
Mızrağım nerede? Hasar kaç? Mızrağın hasarı elli. Çok iyi. Şuna da yap. Daha yapabiliyorum. Hayvanım nerede? Yo, hayvan eğitmiştim önceki bölüm. Lilo, dolu falan eğitmiştim. Ve bu arada az ön, önceki bölümde şey yapmıştım. Bunu çok kolay yapmıştım. Ee, sonra da o dünyayı kaybettim. Max çünkü elli level geliyordu. Bu dünyamda. Az önceki önceki bölümdeki dünya konuşamadım. İşte ee, şimdi oyunu orta yaptım. Yani artık yüz elli levellik hayvanlar gelecek Max. Dilo kaç level?
Al şunu giy.
Yok, kırk olmaz. Öl. Bu film bu e, film diyorum ya. Bu video bu arada belki yirmi dakika sürebilir. Bir hayvan eğitene kadar video devam edecek. Şuraya kamp ateşini kursak iyi olur bence. Hızlıca et pişirmeliyim. Acıktım. Meyveyle
Hadi bu işemeyi.
geçirmeliyim. Benim hayalim sürekli Argeis abi gibi böyle ark videoları çekip e, böyle onun gibi böyle şey fanları bunun olmasını istiyorum. Sürekli dönüyorum. Ee, şimdi pantolon iyi olacak. Hmm. Şapka açılabiliyor. Şapka da bak, eldiven de gerekiyor. Tamam. Oo, güzel gözüküyor bu arada. Hmm. Bu bölüm büyük ihtimalle e, Dodo'dan başlayacağım yine.
Sanki trene yetişeceğiz ya.
Raptor mu? Raptor olamaz.
Diyor aynen. Göbeğim
Hayır, geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, olamaz. Bacaklarsa. Yok, öleceğim ya. Kaç level onu da bilmiyorum ki. En azından uzaya doğru gideceğim. Belki uzağa götürürüm. Sonra da burada yine doğarım. Gel bakayım sen buraya. Çok hızlı. Takıl.
Kadın Bekle bir.
Oo. Allah'tan eşyalarım gitmiyor. Öldüm. Bir şey olmaz. Hmm. Hata yaptım burada doğmakla. Burada doğayım bence. İnşallah bir iyi bir yerdir. Yakında belki bilgisayar ar- artısında da video çekerim. Zırh gitmemiş. Dodo bul diyor.
Anne ben de geldim.
Tamam. Tamam tamam. Hmm.
Yani kendimiz
Drop var. Yine bir tehlikeli hayvan.
Serkan serkan bir sürü şey kalmadı anne.
Yok iyi market.
Nasıl ya? Karanlık göremiyorum ki bir yer. Bence ben sabah olmasını bekleyeyim. Dur. Moskop. Tamam. Moskop gerekiyor. <gasps> Meyvem yok. Olamaz. Olamaz, ölmüş. Tüm eşyalar gitmiş. Artık bilgisayar arkasındaki gibi böyle e, nadir mantar falan istemiyorlar Allah'tan. Yoksa veremezdim. Veremezdim. Nerede? Bu muydu? Tamam. Tamam, evcilleşik. Bu benimdir yüzde yüz. Benim olacak. Bunun evcilleşmesini bekleyeyim. Belki o zamana kadar hava birazcık aydınlanır. Videoyu kapatıyorum. Kapatmıyorum, durduruyorum. Bu evcilleşecek gibi görünmüyor. beş dakikadır bekliyorum. Hala acıkmadı. Oo, vuruyordum az daha. Oo. Tinto meyvesi yiyordu diye hatırlıyorum. Hadi be acık. Bir şey göremiyorum. Meyve toplayacağım da. Acıkmış, tamam. Mejo gelmiş. Son bir tane kaldı. Yuppi. Bize Moskop çok lazım olacaktı. O yüzden iyi olacak Moskop'a gittiğimiz. Hmm.
Hmm. Ben bunu bekleyeceğim yine. Hava birazcık aydınlanmaya başladı. Şimdi birazdan da bu acıkır. Aydınlanması iyi oldu. Bekleyeceğim. Tamam tamam. Acıkmasına az kaldı galiba. Kadın. Erkek de evcilleştiririz. yirmi iki seviyeye gelecek bir şey. Evcilleştirme verimi yüzde yüz. İnşallah hayvanlar vurdusunda acaba ha acıktı. Vurdusunda e, verim, evcilleşme verimi acaba düşüyor mu? Burada dolaşmaya çıktıracağım. Az önce öldüğüm için kampa dönüş diyor ama tabii ki de ta buradan ta buraya kadar gidecek halde değilim. Gidemem yani. Gelsen şurada dolaşmasını açacağım. Ee, bize lif falan toplar. Gel. Ah. Gel. Neden gelmiyor ki? Dilo saldırıyor. Bir şey göremiyorum. Nerede? Nötr. Öldürsene. Kaçıyor benim maskot. Öleceğim. Hayır. Ölüyordum, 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 ölüyordum. Tüm meyveleri yiyeceğim. Ee, şu ismi neydi unuttum ama şu soğan meyvesi ee, biraz daha da tuvalet yapmama yardım ediyor. Yemeseydim keşke. Dolaşmaya aç. Dur. Dur. Ha. Susadım, susadım, susadım. Koşamıyorum, canım çok az çünkü. Bir tane daha da Dilo gelirse öldürürüm. Bu arada az önce kardeşim kendisine çikolata sürecekken Nutella'lı ekmek yapacakken Nutella ekmeğin arasına sürecekti, yiyecekti. Yanlışlıkla bir tane bıçağı düşürdü, az kalsın bacağına geliyordu, bacağının yansına gitti. Yani kurtuldu. <laughs> Hmm. Ne saldırıyor? Dilo öldürür beni şimdi. Yapamıyor muyum? Hiç mi yapamıyorum? Ah be. Çakmak taşı toplayacağım. Çakmak taşı oluyor çünkü.
Benim bir tane güçlendiğim çok güçlendiğim bir tane haritam var. Ee, onda oynayacağım derken dünyayı kaydetmeyi unuttum. Sonra e, silindi. Bu benim yeni dünyam. Hmm. Tamam. Bundan üç tane yapabiliyorum. Bundan da üç tane yapabiliyorum. O zaman bunu yap. Dur. Bu daha çok hasar. Yo, ikisi de aynı hasarda. Bu ne için o zaman? Nasıl anlamadım ya. elli hasar veriyor, bu da elli hasar veriyor. Çok değişik. Mızrak. Kaç levelsin? on beş. Değmez asla. Şunları versen sen de. Şunu da ver. Gel sen şu yaprakların olduğu yere götüreceğim. Burada yaprak falan yok. Sadece odun kasabilir. O yüzden ne? Do Dilo. Öl. Tamam. Gel sen. Neden Moskova saldırmıyor onu bilmiyorum ya. Üstüne koştum. Bu da bana koşuyor. Koş. Buralarda işte raptor olabilir. Oh. Git. Ya of. Hızlı bir şekilde güçlenmem gerekiyor. Böyle olmaz çünkü. Zırh yapmam gerekiyor ya. Canım çok hızlı gidiyor çünkü. Dilo yok değil mi? Tamam, yok herhalde. Gövde gerekiyor. Ayakkabı gerekiyor. Gömlek ve cizme. Tamam. Parası olur. Eğitsem mi? Kaç level ona göre? On asla. Hatta ben bunu öldüreceğim ya. Hmm, üç level atlamalıyım. Bolla yapmak için. Hmm. Çakmak taşı çok lazım oluyor.
Bunlar çok işe, işe yarıyor bana. Acıktım. Kampa dönüş. Tamamlayamayacağım. Bu ne kan mı? Oha. Oha. Oha, yüzde yüz öldüm. Yüzde yüz öldüm. Hatta Moskop'ta ölmüş olabilir. Az önce arkamda ışınlan. Arkamda doğdu hemen. Of, çok tehlikeli. Raptor sürüsüne gelmesin de. Hmm.